Edirne-İstanbul TEM otoyolunda iki kamyonetin çarpışması sonucu kaza meydana geldi. Edinilen bilgiye göre TEM otoyolunun İstanbul-Edirne istikametinde seyreden B Ç idaresindeki kamyonetle M T idaresindeki yabancı plakalı kamyonet Köşen Çiftliği yakınlarında aynı yöne seyrederken çarpıştı. Kazada kamyonetteki kedi ve köpek mamalarıyla plastikler yola savruldu ve TEM otoyolunun Edirne yönüne giden tarafı trafiğe bir süre kapandı. İhbar üzerine olay yerine polis, jandarma, ambulans ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan kamyonet sürücüsü M T, olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Yolun kontrollü olarak trafiğe açılması için yola savrulan ürünlerin ve devrilen kamyonetlerin kaldırılması için çalışma başlatıldı. Kazayla ilgili incelemeler sürüyor.
Arkamızdan geliyordu. Geldi vurdu. Yani sol tarafımızdan vurdu. Hiç anlamadık neden oldu, neden bitti. Kendisi de şoktaydı zaten. Daha bir şekilde konuşamadı. Bir şey yapamadı. Ben İstanbul'dan Edirne önüne gidiyorum. Mağazaya siparişleri bırakacaktım. Hiç anlamadığımız bir şekilde arkamızdan geldi vurdu. Bir de ürünleri, kedi maması, kedi kumu falan. Arka taraftan vurmuş. Durduğu yerde. Ben şuraya savurdum.